Kadın cinayetleri maalesef
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, tezkereye hayır demekten birileri oy bekliyorsa hiçbir vatandaşımızın buna yöneleceğini düşünmüyorum diyerek hayır diyenlere tepki gösterdi.
içinde bulundukları kültürel ortam, onları teşvik eden
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, tezkereye hayır demekten birileri oy bekliyorsa hiçbir vatandaşımızın buna yöneleceğini düşünmüyorum. Türkiye'nin milli güvenliği konusunda bütün vatandaşlar hassastır. Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin ortaya koyduğu bu yanlış yaklaşımına karşı Cumhuriyet Halk Partisi tabanının da olumlu yaklaşacağını düşünmüyorum, dedi.
Irak ve Suriye'deki askeri varlığımız için bir tezkere Yüce Meclis'e getirildi. Maalesef burada hayır oyu veren partilerin gerekçelerinin mantıksızlığı, dayanaksızlığı ve maalesef milli güvenlik hassasiyetinden yoksunluğuyla karşı karşıya kaldık. Tezkere, milli güvenliğimizi korumak için kararlı olduğumuzu gösteren bir irade beyanıdır. Eğer bu tezkerelerle birlikte yapılan operasyonlar söz konusu olmasaydı, bugün Türkiye'nin Suriye ve Irak sınırlarının yakınında bir takım terör devletçikleri dediğimiz fiili oluşumlar kurulmuş olacaktı. Bu fiili oluşumlar kurulma safhasına gelmeye başlamışken Türk Silahlı Kuvvetleri bütün bu çerçeveyi girmiş oralara ve darmadağın etmiştir. Dolayısıyla sınırlarımızın yakınında herhangi bir şekilde teröre ait bir fiili oluşuma müsaade etmeyeceğimizi, hiçbir terör devletçiğine göz yummayacağımız en kararlı bir biçimde gösterilmiştir. Aynı anda PKK, DAEŞ gibi terör örgütleriyle de yoğun bir mücadele verilmiştir. DAEŞ'le mücadele koalisyonu içerisinde karadan DAEŞ'le mücadele eden yegane ülkeyiz ve en çok zayiatı vermiş ülkeyiz. Dolayısıyla DAEŞ'le mücadele ediyor diye PKK'nın devamı YPG, PYD'ye destek verenlerin aslında söylediklerinin ne kadar temelsiz olduğu net bir şekilde bu tabloda da görülmektedir. Ama maalesef geçmişte PYD, YPG Türkiye'ye niye saldırsın ki diyenler bugün tezkereye hayır oyu vermişlerdir. Bu ibretlik bir durumdur. Daha önce tezkereye oy verirken askerimizi orada savunmasız bırakamayız. O yüzden tezkereye evet vereceğiz diyorlardı. Bu sefer tezkereye hayır oyu vermek gibisinden maalesef bir savrulmayı yaşamışlardır. Halbuki silahlı kuvvetlerin orada var olmaya devam etmesi elzemdir.
Bir takım terör örgütleri adına fiili oluşumlar kurulmasına dönük çabaları, denklemleri görüyoruz. Türkiye'nin sınır güvenliği açısından 20-30 kilometre Irak ve Suriye sınırında oluşturulan derinliğin ne kadar hayati olduğu bütün bu süre içerisinde bir kere daha görülmüştür. Dolayısıyla burada ortaya koyulan iradeye aslında Türkiye'nin milli güvenliği konusunda hassasiyeti olan herkesin destek vermesi gerekirdi. Ama enteresan bir tablo ortaya çıkmıştır. Türkiye'nin terörle mücadelesini bir savaş olarak niteleyip Türkiye ile terör örgütlerini eşit tutan bir zihniyet ve bu zihniyeti temsil eden partiyle Cumhuriyet Halk Partisi aynı hizaya gelmiştir.